Mücadeleye Bucagücü başlayacak. Hakem kontrollerini yaptı. Santra kullanıldı. Karşılayan isim Ayhan oldu. Can'a gönderilen bir top. Hata gelir mi? Ayhan! Ayhan vurdu, gol! Daha maçın başı. Kadroları yeni saydık Ayhan. Ayhan attı. Ayhan attı. Ayhan vurdu. Tacı Bucagücü kullandı. Ayhan'ın baskısı var. Ayhan kazandı. Oyuncusu var. Bir orta geldi. Can vurdu kafayı. Ayhan'ın önüne düştü. Ayhan. Ayhan bir çalım. Can. Şimdi Mert. Ayhan dönüldü Ayhan. Oh! Ayhan mi? Temas geldi. Ayhan indirdi topu arkadaşlarına. İki kişilik baskı orada. Temas var ama devam Ayhan. Ön tarafa doğru gönderdikleri top. İki kişilik baskı. Top yere indi. Ayhan yumuşattı topu önüne. Sitem ediyor. Neredesiniz diye Ayhan. Ayhan. Ayhan arapasını göndermek istedi ama kaleye doğru gönderilen bir top orada karşıladık. Şimdi kontratak şansı Ayhan. Adem. Adem döndü Ayhan'a. Ayhan önünde kaldı, bir vücut çalımı. Ayhan arkadaşlarına baktı sağda. Mert hareketlendi. Mert ceza sahasının üstüne. Ayhan değmesi lazım. Ayhan değdi. Kontratağın önüne geçti. Efe. Ayhan yetişmeye çalışıyor. Ayhan dokundu, aldı topu. Ayhan önünde kaldı. Bir kısa pas Mehmet Efe'ye atar mı? Çizgiye attı Mert. Mert çevirebilir mi? Çevirdi. Vurun Adem! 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 İşte bu gol. İştahla arzuyla. Bir dokunuş Erdem aldı. Terse döner mi? Harika bir çalım. Adem yürü Adem. At onu Adem! Adem attı gol! Gol! Gol Adem! İşte futbol böyle bir şey. İşte coşku böyle bir şey. Mücadeleyi bitiren düdüğü çalıyor. T F A Spor mücadeleyi üç iki kazandı. Sevinç takdire şayan. Bugün bu çocuklar Hatıra Ormanı'na isimlerinin yazdığı birer fidanları diktiler. Kıymetli izleyecekler. İki takım da birbirini tebrik ediyor. Az sonra röportajda birlikte olacağız.
Bir, iki, üç dedim mi sevincinizi yapın, tamam mı? Bir, iki, üç.